Sevgili Yörünge izleyicileri, şu anda Bursa Valimiz Münir Karaloğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Valim.
Merhabalar, hoş geldiniz Kireçtepe Şehitliğimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok önemli bir gün. Kireçtepe Jandarma Şehitliği'nin açılış törenini yapıyoruz. Bu açılış töreniyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum. Ve bu bağlamda da Çanakkale Zaferi'nin bildiğiniz gibi yüzüncü yıl dönümü. Bu zaferle ilgili de sizin duygu ve düşüncelerinizi almak isterim.
Evet, önemli bir yıl dönümündeyiz. Çanakkale geçilmez deyişimizin üzerinden tam yüz yıl geçti. Seyyar Bursa Seyyar Jandarma Taburu Kireçtepe'de üç gün boyunca düşman birliklerini içeri geçirmemek için ellerinde sadece mavzerleriyle bu tepede kahramanca bir savunma yapmışlar ve arkadan gelecek olan birliklere üç günlük hayatlarıyla üç günlük zaman kazandırmışlar. Ve üzerinde bulunduğumuz şehitlik bu bölgede Gelibolu'da teşkil edilmiş, savaş devam ederken teşkil edilmiş ilk şehitlik. Ve gördüğümüz şehitlik anıtı da o gün yapılmış ve Atatürk'ün önünde resim çektirdiği orijinal anıtın bugün yenilenmesini görüyoruz. Bine yakın bu bölgede Bursalı şehidimiz var. Bursa, Çanakkale Savaşları'nda Anadolu'dan en çok şehit veren illerimizden bir tanesi. Hem bölgeye yakın olması hem Osmanlı'nın kurucu başkenti olması münasebetiyle Çanakkale Savaşları'nda en çok şehidi olan ildir Bursa. Şimdi burası dediğim gibi savaş devam ederken teşkil edilmiş bir şehitlik ama son dönemi çok bakımlı değildi. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir e, Bursalıların da bir vefası olarak bu şehitliği üç milyon T L harcayarak yeniden düzenledi. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl, tertemiz, şehitlerimize yakışır, Bursa'ya yakışır bir şehitlik haline getirildi. Jandarma Bölge Komutanlığımızın çok büyük katkısı var. Projeyi onlar yapmışlardı. Büyükşehir Belediye'miz projeyi uyguladı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Recep Altepe'yi, Büyükşehir Belediye'mizi, çalışanlarını kutluyorum. Emeği geçen birçok arkadaşımız var. Burada gelip günlerce, aylarca burayı yeniden düzenlemek için çalışan insanlar var. Hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Bursalı hemşehrilerimiz dedelerini, atalarını anmak için, onların ruhlarına fatihalar okumak için bugün bu açılışı vesile kılarak hem de Çanakkale'nin yüzüncü yılını anmak üzere yoğun bir Bursalı hemşerimiz var burada. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Tekrar şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.